Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Yine bir gün vloguyla karşınızdayım. Sabah beş buçuk altı gibi kalkıp yemek yapmada bugün ikinci günü. Bir haftayı böyle kapatmayı planlıyorum. İkinci günde de muvaffak oldum. altıda uyanıyorum. Henüz evdeki herkes uyuyor. Dün akşamdan kafamda zaten ne yapacağımı planlamış. Ona göre alışverişimi yapmıştım. O yüzden de içim rahat. Uyanır uyanmaz hemen yıkanması gereken çamaşırlar vardı. Onları makineye atıyorum. Ben yemeği yapana kadar o biter. Asar işe öyle giderim diye, e, hesaplar yapıyorum. Gün ağarmıştı zaten, çok güzel bir hava var. E, kesinlikle çok sıcak değil. Özellikle Erzincan'da sabah saatleri yirmi iki yirmi dört derece civarında oluyor. Biliyorum Türkiye'nin her tarafı inanılmaz sıcak. E, Erzincan'da da bu sıcaklar yaşanıyor fakat on ikiden sonra falan başlıyor bu sıcaklar. otuz beş otuz altıyı gördüğümüz günler var tabii ki. Şu anda havanın o güzel, sakin, sabahın huzuru, sessizliği, o serinliğiyle beraber inanılmaz bir ortam var. Mutfağa girer girmez içimdeki o iç huzura ufak bir sekte vuruluyor. Çünkü dün akşamdan bulaşıkları yıkamadan yatmıştım. Ve bugün annemin misafiri için yapacağım, e, San Sebastian'ın malzemelerini dün akşamdan çıkardım ki onlar da oda sıcaklığında olsun. Bu da alerji hapım. Alerjimin pik yaptığı dönemde gerçekten çok zorlanıyorum. Hapşurma bir taraftan, kaşıntı bir taraftan ve bu sefer alerjim, e, egzama gibi gözlerimde kaşıntı yapmaya başladı. O da beni inanılmaz yoruyor. E, hemen dert yandıktan sonra da San Sebastian yapmaya başlıyorum. Şimdi güzel bir San Sebastian tarifi vereceğim size. Tarife geçmeden önce hemen kitabımı açıyorum. Dün Grange'ın kitabını bitirmiştim. Küllerin Günü çok güzeldi. Bugün de Yusuf Kaptan'ın önerisiyle Yakup Kadri'nin Sodom Gomorre kitabını okumaya başlıyorum. E, Yusuf Kaptan kitap konusunda gerçekten çok iyi. Özellikle erken Cumhuriyet dönemindeki yazarlara çok hakim. Bu kitabı uzun zamandır okumamı istiyordu ve ben de ona başladım. Kitap eşliğinde hemen tarifi anlatıyorum. Öncelikle mutlaka bütün malzemelerimizin oda sıcaklığında olması lazım. Unutmayın, bu çok önemli bir püf noktası. dört tane yumurtayı mikserle böyle köpük kıvamına gelene kadar bir güzel çırptım. Ama iyice çırpacağız. Böyle beş altı dakika sürecek. Ondan sonra içerisine, e, altı yüz gram Pınar Beyaz ilave ediyorum. Kesinlikle reklam değil, tavsiye. Bunu yapabilmek için bu markayı kullanmalısınız. Oda sıcaklığında eğer açtığınızda suyu varsa suyunu şöyle kenarda süzün. Dışarıya boşaltın yani. Krem peyniri de ilave ettikten sonra onu da bir güzel mikserin yüksek devrinde çırpıyorum. E, homojen hale gelecek. O da homojen hale geldikten sonra böyle köpürüyor, kocaman oluyor. İçerisine bir su bardağı artı beş yemek kaşığı şeker, Tepeleme bir yemek kaşığı un ve iki paket de yine mümkünse Pınar marka olacak şekilde kremamızı ilave edip bir güzel çırpmaya devam ediyorum. Bu arada kesinlikle reklam değil. E, bu tarif için bu markalar en güzel ideal böyle tutmasını sağlıyor. Tavsiye ediyorum. Başka marka kullanabilirsiniz elbette ki. Hepsini güzelce karıştırdıktan sonra yirmi iki ya da yirmi dört santim kelepçeli kalıba yağlı kağıdı ıslatıp koyuyorum. Ah, bu harcı da içine döküyorum. Önceden iki yüz derece alt üst ayarda ısıttığım fırınımda kırk kırk beş dakika civarında böyle üzeri karamelize olacak ama hala birazdan göreceksiniz bıngıl bıngıl sallanmaya devam edecek. Şu formda olacak yani. Bu arada, e, bu pişerken şişiyor çünkü yumurtaları çok güzel çırpmıştık, unutmayın. Fakat sonradan sönecek, merak etmeyin, bu kötü bir şey değil. San Sebastian'ımı yaptım, onu kenara aldım. O soğuyacak kendi halinde, artık onluk bir şey yok. Sadece çikolata sosunu yapacağım giderken ve şu anda akşamın yemeğini yapmaya başlıyorum. Akşam yemeği için bugün basit usul kavurma yapacağım. Ee, yarım kilo kuşbaşı aldım. Ee, düdüklü tencerenizi önceden mutlaka çok iyi ısıtın, yağsız bir şekilde kızsın. Sonra etleri içerisine atıyorum ve bir güzel mühürlüyorum. Mühürlendiği zaman o içlerindeki lezzetli su etin içinde kalmış olacak. Böylece kuru bir et yemiş olmayacağız. Direkt suya atıp haşlanan etlerin o hani böyle kuru yavan tadı olur ya, işte bu yöntemle o kuru yavan tat olmayacak. Etin lezzetli suyuyla pişecek yemeğimiz, unutmayın. Et yemeklerine lezzet veren yegane şey soğan ve sarımsaktır. Bol miktarda soğan ve sarımsağı ilave ediyorum ve bir güzel kavuruyorum. Etler kendi sularını salıp çekecekler, böyle çıtırdamaya başlayacaklar. Önce bolca su olacak. O suyun çekmesini bekleyeceksiniz. Unutmayın, bu da bir püf noktası. Sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağını ilave ediyorum. Bir güzel de şöyle tereyağıyla kavuruyorum etlerimi. Artık su ilave edeceğim. Su ölçüsü çok fazla olmayacak. Böyle etin üzerine hafif geçsin ama çok da az da olmasın. Çünkü bu şimdi bu haliyle pişecek ama tuzunu atmıyoruz farkındaysanız. Piştikten sonra kaldıracağız kapağı. Bir de tuzunu atıp o şekilde açık bir şekilde kaynatacağız. Defne ilave ettim ve pişmeye bıraktım. Her düdüklüye göre farklı. O yüzden e, pişme süresini size bırakıyorum. Etlerim de kenarda pişerken çorba yapıyorum. Şahane bir mantar çorbası yapacağım. Tereyağında küp küp doğradığım havuç, kırmızı biber, yeşil biberi bir güzel kavuruyorum. Ama iyice kavrulacak, böyle o havucun Turuncu rengini yağ verecek o hale gelene kadar kavrulması lazım. O kavrulurken ben kenarda terbiyemi hazırlıyorum. iki su bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı un, bir tane yumurtayı dört beş su bardağı suyla bir güzel karıştırıyorum. Homojen hale geldikten sonra kenarda kavrulmuş olan sebzelerimin üzerine ilave ediyorum ve tekrar kaynayana kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Kaynayana kadar mutlaka karıştırmalısınız, yoksa çorbanız çöker, unutmayın. Mutlaka kaynara çıkana kadar güzelce karıştırılması lazım. Kaynara çıktıktan sonra altını kısacağım ve içine e, orta irilikte doğradığım mantarları ilave edeceğim. Birazdan mantarları göreceksiniz. Çok büyük bulabilirsiniz. Ama piştikçe o mantarlar küçülecekler. Ha ben bu kadar büyük mantar sevmiyorum derseniz elbette ki daha küçük de doğrayabilirsiniz mantarları. Mantarları da ilave ediyorum ve tekrar mantarlarla beraber kaynayana kadar karıştırıyorum. Kaynamaya çıktıktan sonra altını kısın. O kenarda bir on dakika kadar kısık ateşte hafif hafif pişsin. Bu arada benim etim de pişmişti. Düdüklüyü soğumak için kenara koydum. Çayı demliyorum. Şu anda çorbanın lezzet sırrını açıklayacağım size. Bu da yine önemli bir lezzet detayıdır. Tereyağında, mümkünse sade yağda bir yemek kaşığı ama silme bir yemek kaşığı unu bir güzel kavuruyorum. Kavrulmuş unun içerisine de kırmızı toz biber ilave ediyorum. Pul biber de olur elbette ama toz biber çok daha güzel renk veriyor. Toz biber de unla beraber kavrulduktan sonra bunu çorbamın üstüne dökeceğim. Biliyorum çorbanın terbiyesinde un vardı ama bu kavrulmuş un çorbaya kremamsı bir tat verecek. O yüzden bu mantar çorbasına ben krema kullanmadan kremalı mantar çorbası diyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. O havucun ve kırmızı biberin tatlılığıyla, o kavurduğumuz unun rahiyasıyla çok güzel bir mantar çorbası oluyor. Bu mantar çorbası benim seneler içerisinde deneme yanılma yoluyla bulduğum özel bir tarifim. O yüzden deneyin. Deneyen herkesin çok memnun kaldığı bir tariftir. Ben bunları anlatırken siz videoda gördüğünüz gibi paralel evrende ev düzenleme sanatıyla hemen iki dakikada bulaşıkları hallettim. Oğlanın kahvaltısını hazırladım. Şimdi kavurmayı e, lezzetlendirecek bir diğer sırrı söyleyeceğim. Kavurmamız düdüklüde piştikten sonra gördüğünüz gibi hala suyu var. İçerisinden defne yapraklarını çıkartıyorum ve tuzunu şimdi ilave edeceğim. Hiçbir et yemeğinde, Et çiğken tuz ilave edilmez. Bunu unutmayın çünkü tuz eti sertleştirir, pişmesini de geciktirir. Pişmiş ete tuzu ilave ettim ve harlı ateşte şimdi bu su kendini çekene kadar, etlerle bütünleşene kadar kaynatacağım. Bir yaklaşık on on beş dakika kadar sürecek. O kenarda kaynarken harlı ateşte ben de San Sebastian'ın kremasını, çikolata kremasını yapıyorum. Burada iki yüz gram krema var. İçerisine iki yüz gram sütlü çikolata kullandım ben ama yarı yarıya da yüz gram sütlü yüz gram bitter olacak şekilde de kullanabilirsiniz. Isıttığım kremanın içerisine çikolatamı ekliyorum ve eriyene kadar karıştırıyorum. Ganajım da hazırlanmış oldu. San Sebastian'ım da hazır. Annemin misafiri var. Bu tatlıyı annem için yaptım. İşe giderken anneme götüreceğim. Benim tüm yemeklerim pişmişken oğluş ve evdeki herkes uyandı. Babasıyla beraber ekmek almaya gidiyor. Ama ekmek almaya giderken bana bir öpücük vermeden mi gideceksin diyor. Gitmem lazım, baba bekliyor, baba bekliyor diye bana sitem yapıyor ama anneyi de kıramıyor. Bir tane öpücüğü kondurup gidecek şimdi. Bu öpücük hepinize gelsin teyzeleri. Şimdi gelecek Görkiş hepimizi birden öpecek. Üzerindeki kıyafeti de e, ona bu sene aldığım kıyafetlerden biri, inanılmaz indirime girmişti. Ben de e, güzelce işte oğlan tatilde şurada burada rahatça giysin diye böyle rahat müslin kumaştan bir şortlu takım aldım ama dayanamadım, daha tatile gitmeden hemen giydirdim. Onlar ekmek almaya gitti. Ben de kahvaltı hazırlıklarına başladım. Gördüğünüz gibi et suyu çekti. İçindeki soğan sarımsak eridi. Sadece lezzetini ete verdiler. Görünmüyorlar bile. Ve artık altını kapatacağım. Suyu istediğim kıvamda, öyle tam sonuna kadar çekmeyecek. Hafif sulu kalacak. Çünkü biraz da demlenince çekiyor. Onun altını kapattım. Kapağını da kapattım. O akşam bekleyecek. Ben de mantar çorbasında doğradığım mantarların saplarını da kahvaltı için ayırmıştım. Saplarını kavuruyorum. Böyle bir mantarlı yumurta ya da sade gibi bir şey yapabilirsiniz. Aklınızda olsun. E, suyunu saldıktan sonra mantarları kızgın tavaya koyuyorum. Suyunu saldıktan sonra içerisine tereyağı ilave ediyorum. Yumurtasını kırıyorum falan. Gayet güzel bir kahvaltılık oluyor mantarlı e, kahvaltılıkları severseniz bu da size bir tavsiye, bir öneri olabilir. Çamaşırlar çıktı bu arada. Çamaşırları astım. E, oğlum için indirimden aldığım şeyleri de şöyle göstermek istiyorum. Tabii büyüyen çocuk olduğu için her sene mutlaka eğer bir büyük yoksa onun için hani ön yukarıdan gelen büyüğün kıyafetlerini giyemiyorsa anneler bilirler ki bir yazlık bir kışlık alışveriş yapılır. Ben de bu sefer indirime getirdim e, yazlık alışverişlerini. Şöyle bol pantolonlar aldım. Hafif de uzun aldım ki seneye de biraz giyebilsin. Benimkisi küçük olduğu için biraz daha uzun giyebiliyor. Yani yapı olarak küçük olduğu için.
Bol pantolonlar aldım, şort aldım. Bir de e, dümdüz tişörtlerden aldım. Ama beyaz ve bu mavi tişörtleri aldığıma bir miktar pişmanım. Çünkü çok pis oğlan çocuğu. Yemeği döküyor, çikolata yiyor, ağzını burnunu üstüne sürüyor, dışarıda tozla toprakla kirletiyor. Ama kız çocukları öyle mi? Mis gibi, ben hiç bilmem ki Elif'in üstündeki beyaz tişörtte leke olsun. Ama benim oğlanın beyaz tişört almaya korkuyorum vallahi. Ya kalemle boyuyor, ya yemeği döküyor, ya ağzını siliyor. Bir şey yapıyor, mutlaka bir şey yapıyor. Neyse, oğlan çocuklarına da gömdükten sonra kahvaltı faslına geçiyoruz. Evimizin kedisi olmuş, o yüzden yerlerde böyle sürünüyor oğluşum. Hem biz kahvaltı yapıyoruz hem de onun kahvaltısını yaptırıyorum. Sağlıklı beslenme adına biliyorsunuz bu ara bol yeşillik yiyorum. Gerçi ondan da soğumaya başladım. Ben nasıl sağlıklı beslenebilirim ki? Ayda yedi tane günüm var. Karbonhidratın dibine vuruyorum. Büroda o biçim yağlı yemekleri yapıyorlar. Şey yapamıyorum. Kahvaltıda yediğim o iki üç tutam yeşilliğin beni kurtaracağını düşünüyorum. Böyle de kafam pırıl pırıl, böyle de kafam çok güzel. Kahvaltıdan sonra da hazırlanıyorum. Bir check out yaptım sizler için. Kıyafetimi gösterdim. Bugün gün olduğu için şık giyindim. Her ne kadar güne geç gidecek olsam da yine de günün şanındandır en güzel elbiseleri giymek. Zaten ayakkabıma aşık oldum. Sık sık ayakkabımı göstereceğim size. Geçen sene aldığım, yine indirimde aldığım, yaz biterken aldığım hasır bir çantaya uygun ayakkabı aldım. Çantayı takamıyordum sırf ona uygun ayakkabı yok diye. Onu zaten bu şeyden sonra bu ayakkabı ve çanta kombinini bol bol göreceksiniz. Ben de müptelası oldum çünkü. Önce gittik tatlıyı Elif'le anneanneye bıraktık. Sonra benzin alıyoruz. Her benzin istasyonuna girdiğimde aklımda çalan o şarkıyı size söylemek isterdim ama sesim çok kötü. Türk filmlerinde bazı sahneler olurdu. Hatırlar mısınız Coşkun abimizin göründüğü ve arkada çalan müzik? İşte her benzin istasyonuna girdiğimde kafamda o şarkı çalıyor benim. İstasyondan çıktıktan sonra da kızımı kursa bırakıyorum ve ben de artık işime gideceğim. E, Elif'i yaz okuluna gönderiyorum. E, neden özellikle yaz okuluna gönderiyorum, neden yanıma almıyorum derseniz, telefon ve tabletten, televizyondan ne kadar uzak tutabilirsem o kadar iyi diye. E, benimle birlikte olduğunda da engel olamıyorum. İş yerine götürsem de telefonumu alıyor. İş yerinde bir sürü bilgisayar var. Bir bilgisayarın başına oturuyor. Evde olsa zaten bilgisayar ve televizyondan kimse onun önünü alamıyor. Başını kaldıramıyoruz. Ama yaz okuluyla hem ders çalışıyor hem akranlarıyla orada hem de işte e, teknolojiden biraz uzak tutmuşum gibi içimi rahatlatıyorum.
İşe geldiğimde beni bekleyen kargolarımı görüyorum. Magnezyum siparişi vermiştim. Biliyorsunuz mutlaka yatmadan önce magnezyum alırım. Bundan önce başka bir marka kullanıyordum. E, fakat magnezyumun formatları da farklı, formları farklı farklı olduğu için mutlaka değiştirmek lazım. Şimdi de bu form magnezyuma başladım. Kesinlikle reklam değil. Ben kendi paramla aldım, kullanıyorum. Magnezyum kullanmak isteyenlere de bu formu da tavsiye edebilirim. Özellikle dinç tutuyor ve kafa sağlığında bir rahatlık özelliği veriyor. Özellikle stresli ortamlarda olanlar için bu form magnezyumu ben tavsiye ediyorum. Ama farklı rahatsızlıklarınız varsa veyahut ihtiyacınızın olup olmadığını bilmiyorsanız aile hekimiyle görüşüp almanız gerekir. Ufak tefek işlerim var büroda yine. Ama güne erken başladığım için bürodaki işlerimi de dışarıdaki işlerimi de rahat rahat hallediyorum. Büroda da gayet güzel ve verimli bir gündü. Zaten annem de gün olduğu için bugün erken gideceğimi biliyordum. Şöyle çanta ve ayakkabı kombinimi de size gösterdikten sonra e, anneme doğru yola çıkıyorum. Gözümdeki egzama yüzünden, alerjiden kaynaklı egzama yüzünden gözümde küçülme var. Hatta bir önceki e, vlogumda bir şey kapak yapmıştım. Üç arkadaşımın, üç arkadaş yani ben, kız kardeşim ve arkadaşımın fotoğrafını vlog kapağı yaptım. Orada gözümün çok küçüldüğü belli oluyor. Alerji yüzünden gözümde egzama arttı. O da göz kapağımda düşüklük yaptı. İlaç kullandığım dönemlerde rahatlıyor. E, ilacı bıraktığım zaman eğer alerjiye maruz kaldığım şeyler, etkenlerden uzak duramıyorsam tekrar geri başlıyor. O yüzden e, bu ara size de söylemiştim, yorgunluk vardı. İlaç kullandığım için aşırı uyku hali e, falan vardı. Vloglarım geriden geliyor. Anneme de geliyorum. E, onlar masa kısmını bitirmişlerdi. Şöyle size var olanlar kalanları göstermek istedim. Tabii ki San Sebastian'ımı yarılamışlar. Ve kız kardeşim de un helvası yapmıştı. Kaymaklı un helvası ki efsane güzel oluyor. O da yine yenen tatlılar arasındaydı. Misafirlerin birçoğu gittikten sonra ben kendime tabak hazırladım. Annem, kız kardeşim ve teyzemle beraber e, mutfak balkonun, mutfak masasında, mutfaktaki balkonun masasında oturuyoruz. Ben gün tabağı e, yemeklerimi yerken güzel bir sohbet başlıyor aramızda. Şöyle menüyü de sayayım size. Börek, e, fasulye kavurması, sonracığıma fellah köfte, havuç tarator ve zeytinyağlı yaprak sarması var. Yedikten, sohbet bittikten sonra Yusuf Kaptan için şöyle ufak atıştırmalıklar aldım ve e, eve gidiyorum. Teyzemi normalde ben götürürdüm. Bu sefer kız kardeşim götürecekmiş. O yüzden ben tek başıma Yusuf Kaptan'ın da çıkınını alıyorum ve eve doğru yola çıkıyorum. Bu arada ayakkabılarımı göstermek adına yine e, sıfır beş şeyde çekim yaptım. Elif'i tabii ki aldım kurstan. Yine yüzünden mutluluk akıyor. Satranç dersinden, satranç dersi vardı. Satranç dersinden çıkmış. Herhalde arkadaşına yenilmişti. Tam hatırlamıyorum suratı niye o kadar sirke satıyordu ama mutlaka arkadaşına yenildiği içindir. Eve gelince de şöyle bir manzara karşılayınca insanı eriyor yani. Zıbın giymiş, altında çorapları vardı. Ekose çoraplar. Böyle şekerden mi şeker bir çocuk var evin içinde. Düşünün nasıl mutlu olmazsınız. Bizim Spider'lar her yerde bu ara. Spiderman Yusuf ve Spiderman Yasemin bir aradalar. Atmış onu kenara, kendisi çizgi film izliyor. Ben hemen fırını açıyorum. Fırın ısınacak. Çünkü yemeğin yanına e, fırın patates yapacaktım. Değişik bir patates tarifi yapacağım. O yüzden bunu mutlaka kaydedin. E, çocukların çok seveceği çok kolay bir tarif. Gördüğünüz gibi daha kıyafetlerimi çıkarmadan hemen başladım. Patatesleri soydum, yıkadım. Özellikle küçük patatesler seçmiştim zaten. E, Görkem'le babası parkta oyun oynamaya gidecekler. Ben de rahat rahat işlerimi halledeceğim onlar yokken. Yemeği hazırlayacağım. Bir yarım saat oynayıp dönecekler onlar da. Bu arada Görkem herkese yargı dağıtıyor. Bize bir şeyler söylüyor. Sibi geliyormuş, Sibi'den kaçıyormuş, neyse anlatıyor. Sonra bay bay diye ve kaçıyor. Patatesleri doğradım. Özellikle seçerken küçük patatesleri seçmiştim ama şart değil. Dörde böldüm patatesleri elma dilim olacak şekilde. Patateslerin üzerine zeytinyağı, tuz ve kırmızı toz biber ilave ediyorum. Özellikle böyle genişçe bir kasenin içinde karıştırın. Çünkü bu kasenin içindeki yağı sonradan kullanacağız, unutmayın. Patatesleri böyle karıştırdım. Bu kalan yağ kaseyi kenara ayırıyorum. Ee, sonra önceden ısıttığım iki yüz derece fanlı ayarda. Bu da yine güzel bir püf noktası. Patateslerinizi e, fanlı ayarda pişirin. Çok daha güzel oluyor. Fanlı ayarda pişmeye bırakıyorum. Patateslerim pişerken de ben aşağı ineceğim ve e, ev kıyafetlerine geleceğim. Bu arada evden apar topar çıktığım için çanta değiştirirken çantaları da ortada bırakmıştım. Onları da alıyor iniyorum. Şöyle klasik boy aynası pozumu da vereyim size. Ev formatına döndükten sonra elimizi yüzümüzü yıkayınca zaten vakit epey ilerlemişti. Yaklaşık bir yarım saat içerisinde patatesler de pişti. Ee, gördüğünüz gibi üzeri böyle nar gibi kızarmış. İçi sulu gibi ama üstü çıtır çıtır. Bunun özelliği fanlı ayarda pişmesi, unutmayın. Daha sıcakken patatesler. Az evvelki yağın üzerine biraz daha yağ, sarımsak, dereotu veyahut maydanoz fark etmez ama çok küçük doğrayacaksınız. İnce ince doğruyorum, ekliyorum. Şöyle hafif karıştırıyorum. Sonra patatesleri bu yağlı sosun içerisine dökeceğim. Hem çekim yapıp hem dökmeye çalışırken yine elimin ayarını seveyim. Patateslerin yarısını tezgaha döktüm. Neyse aldım koydum bir ton, oraları sildim. Çekime tekrar devam ediyorum.
Bu sarımsaklı yağlı e, ve dereotlu karışımla patatesleri bir güzel karıştırıyorum. Kaşıkla değil de şöyle sallaya sallaya, hani şeflerin salata sallama usulleri var ya, şeyin içerisinde, kabın içerisinde havalandıra havalandıra sallarsanız e, patatesler de ezilmemiş olur. Çünkü güzel pişmesi lazım patateslerin. Ve soslu patatesimiz de hazır. Etimizi de ısıttım. Et de hazır, çorbamız da hazır. Sofrayı da hazırlıyoruz. Ve akşam yemeğine hazırız. Şöyle göstereyim size. Patatesler inanılmaz lezzetli. Et zaten muazzam. Elif ki böyle etleri çok sevmez ama bu ete bayıldı. Hatta arada bundan bize yine yapsana falan diyor. Yani öyle sevdi bu eti yemeği. Patates, fırın patates zaten her çocuğun hayallerini süsleyen bir yemek biliyorum. Bu arada yine Yusuf Kaptan bize bir e, dil bilgisiyle ilgili bir video açmıştı. Onu izliyorduk, nasıl düzgün konuşulur diye. Sofrada onu izlerken yemeğimizi yedik. Sonra işte bulaşık, şu bu, onlar kendi hallerine geçtiler. Ben de e, tereyağı almıştım. Erzincan'ın ilçelerinden bir tanesinden alıyorum tereyağını. Böyle beş kiloluk alıyorum. Sonra böyle birer kiloluk kaplara ayırıp bunları kullanacağımı buzdolaba, diğer kısımlarını da buzluğa atıyorum. Böylece e, tereyağı da bozulmamış oluyor. Buzluktan çıkarıp kullanıyorum. Çünkü benim bir kiloyu bitirmem bile bir aydan fazla sürüyor neredeyse. Tereyağını da hallettikten sonra Yusuf Kaptan'ın benim için e, bulduğu bu Kızılay Plus ürününden içiyorum. Öz, içinde özel eklenmiş ek mineraller ve vitaminler var. Bağırsak sağlığı için çok e, takviye edici bir besin olduğunu biliyorum. Çünkü biliyorsunuz ya da bilmiyorsanız söyleyeyim. E, Kız Erzincan'daki Kızılay Maden Suyu Fabrikası gezisinde bunları öğrenmiştik. E, Maden Suyu Fabrikası gezisi vlogumu da sayfamda var. Sabit yorumlar kısmına da bırakırım. Maden Suyu Fabrikası'nı merak edenler de oradan gezi vlogumu izleyebilirler. İşte evin her zamanki dağınıklığı hali, Yusuf Kaptan'ın maçı ve artık uyuma zamanı geliyor.
Öyle yapma, düşersin.
Sizi Görkiş'in sohbetiyle baş başa bırakıyorum.
Canın acır.
Beni buraya kadar sabırla dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Öyle de yapma. Bak dantelime zarar veriyorsun.
Bay bay diyorum.
Dantel örtüme zarar verirsin. Sen yat hadi, yorganın içine gir yat. Yapma. Neden yapıyorsun? Ne?
Anne sana severim.
Ben de seni seviyorum anneciğim.
Anne ben vardım.
Nerede vardın?
Şey,
Ben de vardım.
verdim.
Evet.
Anne bu o dedi.
He?
O dedi.
O dedi.
Dedi.
Spiderman ne yaptın? Onları uyuttun mu?
Hı.
İkisini beraber uyuttun.
Hı.
Anlamıyorum.
Hı.
Ne demek?
Baba.
Anlamıyorum ki.
Baba.
Anneciğim, Spiderman'ler burada uyumasınlar.
Uyanıyor.
Yok.
Uyuyor.
Uyumasınlar.
Uyuyor.
Onlar oradan
Şimdi güzel.
Sibi döver mi?
Evet.
Sen mi koruyorsun?
Evet, burada.
Sibi bulur orada. Başka yere koy.
Ne?
Başka yere koy.
Ne orada?
Hayır. Şu şeyin üzerine koy, komodinin.
Ne orada?
Evet.
No, yok.
Neden?
Buraya koyacağım.
Olmaz orada.
Nasıl bir dev döveceğim orada?
Olmaz anneciğim orada. Sibi bulur.
Ne?
Sibi orada bulur. Sonra seni de bulur Sibi orada.
Yok. Ne?
Seni de bulur.
Anne buraya uğraş.
Ne?
O boya yok. Uğraş.
Bulamaz.
Yok.
Ya bulursa ne yaparız? Sifonu mu çekeriz?
Evet.
Spiderman'lerin ağı var. Onlar kendilerini korurlar. Onları o komodinin üstüne koy. Hadi yatalım artık.
Anne şimdi duyuyor.
Nasıl görür?
Bak. Bakar duyuyor.
Ne?
Bakar duyuyor.
Anlamıyorum.
Bakar.
Hmm, anlamadım.
Anne şimdi telefon.
Nereye geliyor?
O ben ben ayara ka kaba boyu.
Nereye geliyor? Kapatayım onu. Hadi o zaman yatalım. Işıkları da kapatıyorum. Hadi iyi geceler de.
Anne kaba.
İyi geceler de.
İçinde.
İyi geceler.
Yes. Anne kaba.
Kapattım.
No.
Hadi kapat.